Meteoheroes.
Tebrik ederim kahramanlar.
Bulut şekillendirici.
Bugün hassasiyete odaklanalım. Etkileyici Nix.
Termal lazer.
İyi gidiyorsun Termo.
Aquaster.
Meteo Zokam'ın büyük patlamasını hiçbir şey yenemez.
Thunderband'imin yüksek gücü hariç. Süper Flash. İşte böyle Zuka çocuk.
Seni yenebilir, hem de gözü kapalı. Meteo Zoka! Şutu çeker ve gol olur.
Ne? Ha?
Böylece seni yendim.
Arkadaşlar, antrenman yapmalıyız. Kimin meteo gücü daha güçlü oynamıyoruz.
Ayrıca hepimiz aynı takımdanız. Unuttunuz mu?
Biraz dostça rekabetten kimseye zarar gelmez. <laughs> Ee, bana hazır ol Zuka çocuk. Süper Flash. Evet. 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 <laughs>
Hı?
Eyvah.
Demek ki ben kazandım değil mi?
Asla olmaz. Senden çok daha fazla hedefi vurdum.
Durun. Bu küçük dostça rekabeti çözmenin tek bir yolu var. Eski moda düello. Tempest.
Memnuniyetle hazırlıyorum Koç Parks.
Hedef çalışması karşınızda. Uygun mu?
Çok iyi koç.
Kesinlikle.
Pekala beyler, süreniz altmış saniye. Bu süre içinde en yüksek puan alan kazanacak. Hazır?
Ha.
Nişan al.
Hmm.
Başla.
Hayır.
Tam on ikiden.
İşte bu. Ha, güzel.
Zamanınız dolmak üzere.
Ha.
Kazanmam lazım.
Kaybedemem. Burası oldukça karanlık değil mi Andrew?
Sen de kimsin?
Benim dostum, seni korkutmak istemedim.
Korkmak mı? Korkmadım. Bu bir e, sevinç çığlığıydı.
İşte budur.
Korkmadığını sanıyordum.
Tamam, tamam kabul ediyorum. Karanlığı sevmiyorum. Hiçbir şey göremiyorsun. Yüzünün hemen önünde dev robot büyük örümcek olabilir ve sen bunu fark etmezsin bile. Hı? <laughs> Güzel şakaydı. Ha? Karanlıktan korkuyormuş gibi yaptım size.
<laughs>
Tabii ki ben hiçbir şeyden korkmam.
Oo, tamam o zaman ışıkları tekrar kapatayım ben.
Sakın o düğmeye basma.
Ne?
<laughs>
Aa, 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 aa.
<laughs> Sadece seninle şakalaşıyordum Andrew.
Eyvah, yanlışlıkla fırtına çıkardım. Affedersiniz arkadaşlar. <laughs>
Dikkat! Meteo Heroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı. Termo.
Nobel.
Nix!
Phantom!
Fureria!
Coolman! Meteoheroes! Dünyayı kurtarıyor.
Kaçak avlanma.
Dikkat, dikkat.
Hola çocuklar, biyoçeşitlilik yuvası Galapagos adalarında büyük bir sorun var.
Peru Ekvatorlu denizcilik yetkilileri doğal rezervin korunan sularında yasa dışı olarak avlanan bir balıkçı teknesi filosu olduğundan şüpheleniyor. Ancak radarlarında herhangi bir hareket tespit edemiyorlar.
Her ne oluyorsa hemen durdurulmalı.
Keşke, keşke, keşke. Daha, daha, daha fazla balık. Ne kadar nadir balık avlarsam o kadar iyi. Balık makulanlarım, balık.
Hemen harekete geçmeliyiz.
Galapagos'taki avlanma yasağını delenleri yaban hayata daha fazla zarar vermeden durdurun lütfen.
Phantom Venix, bu görevi sizin üstlenmenizi istiyorum.
Meteo tamam.
Meteo tamam.
Şu anda ekvatorda hala gece yarısı. İyi ki karanlıktan korkmuyorsun Phantom.
<laughs> Çok komik.
Hmm.
Hmm.
Hazır mısınız Meteoheroes? İstikamet Galapagos.
Hiper meteo bandı.
Hiper meteo bandı. İşte geldik. En azından sanırım doğru yerdeyiz. Hiçbir şey göremiyorum.
Evet, bu şimdiye kadar gördüğüm en en karanlık yer.
İyi ki hiper meteo bantlarımız var, ha?
Hı? Görebiliyor musun?
Hayır.
Ben de öyle. Belki de biz... Aa! Aa, aa, sadece iguanalarmış. Affedersiniz sevimli sürüngenler.
Sonuçta burası Galapagos. Vahşi yaşamla dolu.
Kesinlikle. Şöyle küçük bir deniz turuna ne dersiniz? Hortum! Belki kaçak balık avcılarını iş başında yakalayabiliriz. Olamaz. Çok iyi. Bak.
Galapagos'un çevresinde pek çok çekiç köpek balığı var.
Ha.
Onlarda şüpheli bir şey yok.
Biliyorum ama çok havalılar.
Şu parlamayı gördün mü? Sanırım orada bir şey var.
Ürkütücü. Karanlık sularda çok iyi. Bunu söylediğime inanamıyorum ama bantlarımızın ışıklarını kapatmamız gerek. Aksi takdirde oradakiler bizim geldiğimizi görecektir.
İyi fikir Phantom. Tamam. Hadi gidelim.
İşte gidiyoruz. K -k -k kara karanlığa. Hala bir şey göremiyorum. Belki de biz... Aa! Neredeyse bir şeye çarpıyorduk. Karanlıkta ne olduğunu söylemek çok zor.
Neredeyse gemiye çarpıyordunuz çocuklar. Tempest'ın kızılötesi kamerası sayesinde çevrenizi şu anda sizden daha iyi görebiliyoruz.
Bunlar avlanma ve balık istiflemeleri için yapılmış gemiler. Bu da yasa dışı balıkların izini sürmeyi çok daha zorlaştırabilir.
Böyle bir düzenek büyük miktarda yasa dışı avlanmaya neden olabilir.
İşte burada gece yarısı kaçak balık avcıları. <laughs> Doktor Makina!
Doktor Makina.
Bu çok daha iyi. Etrafımızı görebiliriz.
Evet, her yerde kaçak av gemileri var.
Bütün gemilerin ışıkları kapalı. Onları göremememize şaşmamalı.
Avlanmakla ne kadar meşgul olduklarına bak. İşte sevimsiz makulanlar.
Ağda mücadele eden büyük bir şey var gibi görünüyor.
Hı? Bu dev bir kalamar.
Evet, onu kurtarmalıyız hemen.
Hı. Onu incitmeden ağdan nasıl kurtaracağız? Ne? Aa! Eğil! Aa!
Dikkat! Aa!
Dengede duramıyorum. Aa! Aa! Vay, çok eğlenceliydi. Hadi o kalamarı kurtaralım. Makulanlarla ben ilgilenirim. Sen o büyük ağları parçala.
Anlaşıldı.
Meteozuka!
En kısa zamanda suya geri döneceksin kalamar. Buz kristalleri.
Acele et kalamar. Bu kalamar çok iyiydi. Iı, ama bu hiç iyi değil. Etrafımız sarıldı. Su tornadosu.
İyi gidiyorsun Ventum. Başım döndü. Ah, hayır. Makusuferler. Aa! Aa! Tamam. Meteo duvar.
Bekle. Mega rüzgar.
Güçlü ol, pes etme.
Acil desteğe ihtiyaçları var Termo.
Meteo tamam. Termo kayak. Da o kadar kolay değil sizi huysuz minicik misketler.
Seni görmek güzel Termo. Çok iyi zamanlama.
Termal soğuk ışın.
Evet.
Yaşasın. Makuk kaçak avcılar tamamen önlendi. Kar fırtınası.
Görev tamamlandı.
Sahil güvenlik geliyor.
Durun, şuraya bakın. Bir makulan teknesi kaçıyor. Onu yakalamalıyız.
<laughs> Teşekkürler dev kalamar.
Vay. Hadi fotoğraf zamanı.
Hayır! Gecenin köründe bir grup balığı sudan çekip yakalamak ne kadar zor olabilir ki? Sizi gidi makulanlar! Hepinizi havaya uçuracağım.
Hoş geldiniz Meteohero'lar. Bu heyecan verici görevde çok iyi iş çıkardınız.
Sayenizde deniz rezervindeki balıklar yeniden güvende.
Yakından dev bir kalamar gördüğümüze inanamıyorum.
Evet, acayip büyüktü.
Ne yani? Hiç korkmadın mı?
Şey, sonuçta ben bir Meteo Hero'yum. Başarılı ekibim yanımdayken hiçbir şeyden korkmam. Hı? Ha, iyi denemeydi Fulman.
Sadece şakaydı.
Denizlerdeki koruma alanları önemli habitatların ve deniz yaşamının içindeki canlıların korunmasına yardımcı olur. Okyanusların daha fazla bozulmamasına ve deniz yaşamının geri kazanılmasında büyük önemleri vardır.
Pigu pigu pi.
Çok haklısın Pigu. Meteoheroes gibi bizler de okyanusu ve içinde yaşayan canlıları hep birlikte koruyalım.